Smart casual giyim nedir? Smart casual giyim nedir diye sorduğumuzda kısaca tanımlamak istersek üç kelimeyle anlatmak yeterlidir. Geleneksel, sade ve gayri resmi olarak tanımlanır. Evet, smart casual giyim nedir? Bu kadar basit. Özellikle de smart casual tarzı giyim kombinlerini benimseyenler çok daha özgürce seçimler yapabilmektedir. Çünkü bu smart casual giyim iddiadan uzak bir giyim tarzıdır. Daha özgür ve bir o kadar da rahat görünmenizi sağlayacak smart casual giyim tarzında fazla ve iddialı olmamak kaydıyla desenler tercih ederek kombinleyebilirsiniz. Ya da düz gömlekler yerine çizgili, kareli gömlekler, bluzlar ve elbiselere de yönelebilirsiniz. Smart casual tarzı giyim kombinleri. Casual giyim tarzı dışarıdan bakıldığında kombin edilmesi zor bir tarz olarak görülmektedir. Fakat görüldüğü kadar kombin yapmak zor değildir. Birkaç püf noktası bilindiğinde ve giyim tarzınıza empoze ettiğinizde oldukça basit bir hal almaktadır. Önemli olan hangi parçaların smart casual tarzına uygun olduğunu ve bu parçaların sizin vücudunuza uygunluğunu bilerek kombin yapmanızdır. Zaten sonrasında kombin yapmak sizi zorlamayacaktır. Peki smart casual tarzı giyim kombinleri nelerdir? Şimdi gelin beraber inceleyelim. İş kıyafetlerin biraz daha esnetilmiş bir hal aldığı, rahatlığın ön planda olduğu, klasik giyimden biraz daha uzak olan bu giyim tarzını kombinlemek için sade ve basit kıyafetlere ihtiyaç duymaktayız. Rahat pantolonlar, spor ceketler, düz sade elbiseler, ceket içi düz tişörtler ve rahat ayakkabılar bu tarz kombini yaparken kullanacağınız en önemli parçalardır. Pantolon seçiminde ise işinizin kuralları gereği değişiklik göstermektedir. Pantolonlarınızın üzerine giyeceğiniz sade bir tişört üzerine gömlek veya blazer ceket vazgeçilmez ve risksiz kombinleriniz arasında olacaktır. Kombinlerinize ayakkabı seçerken çok daha rahat ve günlük ayakkabılar tercih edebilirsiniz. Örneğin topuklu ayakkabı giymek istediğinizde en fazla beş santime kadar topuklu tercih yapın ki kombininize hem rahatlık hem şıklık katmış olursunuz. Kış ayında smart casual tarzını yakalamak isteyenler için boğazlı kazak olmazsa olmazdır. Özellikle de boğazlı kazak üzerine giyeceğiniz gömlekler oldukça tarzınıza uygundur. Renk olarak sıra dışı renkleri tercih ederek özgünlüğünüzü ortaya çıkarabilirsiniz. Özellikle de pembe, turuncu, mavi ve kahverengi tonlarını kombinlerinize ışıltı katacaktır.
Smart casual giyimde dikkat edilmesi gerekenler. Smart casual giyim kendini her ortamda gösteren ve rahatlığıyla bilinen bir tarzdır. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken bazı durumlar vardır. Smart casual giyimde dikkat edilmesi gerekenler aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Smart casual giyim rahat bir giyim tarzıdır. Fakat bu tarz bazen aşırıya kaçarak farklı stillere dönüşebilmektedir. O yüzden doğru parçaları doğru kombinlemek oldukça önemlidir. Renk seçimini iyi ayarlamak gerekmektedir. Fazla renk kullanımı gözü tırmalayacağı için karmaşıklık verebilir. Ayrıca uyumlu renkler her daim size daha iyi gösterecektir. Smart casual giyimi kombinlerken kumaş tercihlerinize dikkat etmeniz gerekir. Zıt ve birbiriyle uyumlu olmayan kumaş parçaları seçtiğinizde de bazı karmaşıklıklara karşılaşacaksınız. Tercih edeceğiniz parçaların kumaş uyumu smart casual giyiminde oldukça önemli bir etmendir. Doğru kullanılan aksesuarlar kombininize bambaşka hava katacakken, yanlış ve çok kullanılan aksesuar karmaşıklıktan başka bir şey vermeyecektir. Bu yüzden az ve öz tercihler yapmanız tarzınızı daha iyi yansıtacaktır.